Vitamin E, yağda çözünen bir antioksidan vitamin olup, hücre hasarını önleyerek sağlık için önemlidir. E vitamini, hücre zarlarının stabilitesini koruyarak, DNA ve proteinlerin hasar görmesini engelleyerek serbest radikallerin zararlı etkilerine karşı koruma sağlar. Ayrıca, bağışıklık sistemi, cilt sağlığı ve kan dolaşımı için de önemlidir. Vitamin E özellikle fındık, tohumlar, tahıllar, yeşil yapraklı sebzeler, süt ürünleri, yumurta ve bazı bitki yağlarında bulunur. E vitamini takviyeleri de bulunmaktadır. Vitamin E eksikliği nadirdir, ancak ciddi hastalıklar ve sindirim sorunları gibi durumlarda meydana gelebilir. E vitamini eksikliği cilt problemlerine, sinir sistemi hasarına ve bağışıklık sistemi bozukluklarına neden olabilir. Bununla birlikte, aşırı alımı da riskli olabilir ve kanın pıhtılaşmasını etkileyebilir. Bu nedenle, vitamin E takviyesi almadan önce doktorunuza danışmanız önerilir. Genellikle, bir dengeli diyet yoluyla yeterli miktarda E vitamini alınması önerilir.